Gelsene.
Ha, rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok canım, e, şaşırdım sadece.
Ha, şey uygunsuz bir zamanda geldiysem hiç oturmayayım ben.
Yo yo, yani sadece benim için sürpriz oldu.
Ha, iyi o zaman.
<laughs> Gel.
Ay, dur. Ee, ne haber?
İyi vallahi, ne olsun senden?
<laughs> ee, olur kahve.
Bir şey içer misin? Tamam, o zaman ben kahve yapayım bize.
Tamam. Heh. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ha Alev, yarın sen de benimle gelecek misin yemeğe? Dedem arayıp duruyor, net bir şey de söyleyemedim.
Ee, Emre ben ya işlerimi ayarlamaya çalışıyorum. Sana yarın söyleyeceğim, olur mu?
Olur, tamam.
<laughs> E, bir şey soracağım. Sen benim evimi nereden biliyorsun?
Ha şey, bu kitabın içinden bir adres çıktı.
Ha, e, adresim benim adresim olduğunu nereden biliyorsun?
Hı hı. Yani bir şansımı deneyeyim dedim.
<laughs>
<laughs>
Kitabı geri getirdiğine göre bitirdin.
Evet, hayatımda ilk defa bir kitabı başladığım gün bitirdim. Teşekkür ederim.
Oo, çok sevindim, süper.
Aa, bak ben de sana ne getirdim.
Aa, puzzle. Bayılırım ben puzzle'a. Yani böyle minik minik parçaları birleştirip kocaman bir sonuca varıyorsun ya. <laughs> En sevdiğim şey.
Beğeneceğini tahmin etmiştim. <laughs> E, o zaman sen bunu iki günde tek başına yaparsın.
Yani yaparım ama yapmam.
Aa, ne demek o? Yapmam derken?
Yani tek başıma yapmam.
Yani?
Yani Havuç, bu puzzle'ın parçalarını birlikte bulup birlikte yerleştireceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Ya eksik parçaları teker teker yerine yerleştireceğiz. Sonra seninle yavaş yavaş mutlu sona doğru yaklaşacağız. Bu puzzle bittiği zaman ikimizin eseri olacak.
<laughs> Olur, anlaştık o zaman.
Hadi gel.
Hadi.
Ah, selam.
Günaydın uykucu.
Ay günaydın. Ya Alev kusura bakma, senin evinde de öyle sızmışım.
Ay yok canım ne kusuru. Ben zaten uykucu arkadaşlarım için rahat bir kanepe almıştım.
Evet ya, yani bıraksan akşama kadar uyurum burada.
<laughs> Ama bırakamayacağım çünkü kahvaltı zamanı. Yumurtanı nasıl istersin?
Sucuklu.
Sucuklu.
Evet.
Hemen geliyor.
<laughs> Sağ ol. Ay. Hmm.
<laughs>
<laughs> Çok güzel, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Dede ya.
Ay canım, yine mi arıyor?
Evet. İnat etti, illa görecek seni. Ya Alev, bir şey söylemem lazım benim. Gelmeyeceksen söyle de gelmeyecek diyeyim.
Ha, e, ya Havuç ben e, akşamki programımla ilgili haber bekliyorum. Yani o yüzden şimdiden bir adım atamıyorum. Ama zaten akşam kafede buluşacağız ya.
Evet.
Ya uyarsa gideriz. Yoksa ben de çok istiyorum sizinkilerle tanışmayı, özellikle annenle.
Tamam, tamam o zaman. Alo dedeciğim. Ha. Tamam.
Nasıl? Beğendin mi sucuklu yumurtayı? Annen kadar güzel yapmış mıyım?
Vallahi annemden bile iyi yapmışsın bence.
<laughs> Bence bunu duymasın. Annen çok kızar.
Bence de. Ay pardon. Alo. <clears throat> Evet benim. Aa tamam tamam. Tamam hemen geliyorum ben, tamam. Oldu. İyi günler. İyi günler.
Ne oldu?
Ya Alev benim hemen çıkmam lazım. Bir iş görüşmesinden çağırıyorlar. Bu fırsatı kaçıramam ben.
Aa, ay tabii ki. Havuç hemen git. Ha, aa, dur. Ah bak al bunu çiğne.
Ah <laughs> sucuktan diyorsun.
Evet iş görüşmesine gitmeden önce sucuk yenmez tabii ki yani. <laughs> O yüzden sakız çiğnemelisin.
Çok düşüncelisin, sağ ol. Hadi görüşürüz o zaman.
Görüşürüz, bay bay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.